Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte iOS 15.1 güncellemesine bakacağız. Ancak şundan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz videolara gelen yorumlardan yola çıkarak benim bir versiyonu, bir sürümü layıkıyla incelemem, doğru hız testlerini ve batarya testlerini yapmam birazcık zaman alıyor. Yani bu güncellemeyle ilgili ya da çıkan herhangi bir güncellemeyle ilgili ben geçtiğimiz yıl biliyorsunuz çıktığı gün ve çıktığı gece de içerikler üretiyordum. Ancak böyle olduğunda versiyonu inceleme fırsatı maalesef ki söz konusu olmuyor. Dolayısıyla benim bu sürümleri inceleyip sizlerin istediği açılardan değerlendirmem birkaç gün vakit alıyor ve bu konuda da sizden müsaade istiyorum. Şimdi şu anda elimde bir iPhone 13 var. Aslında siparişimi verdim. Cihaz bekliyorum. Şu anda piyasada cihaz olmadığı için benim Instagram'dan takip edenler bilir, günlük hayatımda kullandığım cihazım bir iPhone 6. Dolayısıyla güncelleme videolarında bir de böyle bir kısıt geldi şimdi. Umarım en kısa zamanda bunu çözebileceğiz. Bu güncelleme benim cihazıma 1 ile 2 GB arasında geldi. 11 Pro Max'ime de iPhone 13'e de yine bu aralıkta geldi. Bu telefondan telefona değişebilir. Şimdi bir yapım numarasına bakalım hemen. Yapım numaramız 19B74, yani stabil bir sürüm olduğu konusunda hemfikiriz ve modem numarasında da herhangi bir değişiklik bulunmuyor. Şimdi bu güncellemenin yeni özelliklerinden bir tanesi de SharePlay ile ilgili bir takım problemlerin düzeltilmesi. Şimdi hadi gelin FaceTime'ı bir SharePlay üzerinden deneyelim. Şu anda görüntülü FaceTime ile birlikte ben bağlantıyı sağladım. Normalde bu sağ üstteki tuştan ekranımı paylaşma seçeneğimin aktif olması gerekiyor. Ekran paylaşımını şu anda yapıyorum ve ekran paylaşımına başladım mı başlamadı mı bakalım. Arkadaşlar FaceTime'da ekran paylaşımını ben yine başaramadım. Belki de benim bir hatamdır. Müzik ve Apple TV içerikleri paylaşma konusunda da müzikte gelişme olsa bile hala doğru düzgün performans gösterdiğini düşünmüyorum. Şöyle de bir özellik eklenmiş, akıllı ses düzeyi diye. Yani ben FaceTime yaparken eğer bir müzik açarsam karşımdakinin kulağı sıkıntıya düşmesin diye otomatik olarak ses düzenleme ve ayarlama yapıyor. Aynı zamanda FaceTime'ın ayarlar bölümünde de SharePlay ile ilgili bir seçenek mevcut. Buradan ayarlara girdiğimiz zaman ve FaceTime içerisinde burada SharePlay'e bastığımda gördüğünüz gibi SharePlay seçeneği de burada mevcut. Normalde bu ekranda Announce Calls diye bir seçenek olması gerekiyor. Yani aramaları duyur şeklinde ve bunun FaceTime'da olması gerekiyor. Ama sanırım bölgesel bir problem olduğu için bu bulunmuyor. iPhone 13 Pro Max'e kameranın içerisinden ayarlayabileceğimiz bir ProRes seçeneği geldi. Bu ne demek oluyor? Yani biz kamera kısmına girdiğimizde şu ikonun yanında bir ProRes ikonu olacaktır. Bu ProRes ya da ProRAW ikonu da şu anlama geliyor. Kalitede herhangi bir ödün vermeden video çekme. Ancak bu videolar bizim günlük hayatta kullanacağımız videolar değil.
Yaratıcı profesyonellerin ihtiyacı olan nitelikte ve video üzerinde daha çok oynayabilmemiz için daha çok verinin biriktirildiği video cinsleri. Yani 1 dakikalık video yaklaşık olarak 7-8 GB'a tekabül ediyor. Bu da iPhone'ların kapasitelerinin neden bu kadar arttığının güzel bir göstergesi. Bunu makro modu olarak da yapabiliyoruz. Biliyorsunuz herhangi bir cihaza ben yaklaştığımda otomatik makro moduna geçiyordu. Bu iPhone 13 olduğu için burada göremeyiz şu anda. Bu ayar bazen sinir bozucu ve yanlış şeylere sebebiyet verebiliyordu. Bu yüzden ayarlar kısmından kameraya geldiğimiz zaman en alta inersek burada makro modunu açıp kapatmakla ilgili bir otomatik tuşu var. Bunu kullanabiliyoruz ve biçimlerde de yine ProRes ve ProRAW şeklinde video formatını da görmek mümkün. Yine gelen değişikliklerden bir tanesi şu. Telefonumuza AirPods bağlıyken buraya basılı tuttuğumuz zaman hatırlarsınız ki iki tane seçenek çıkıyordu. Gürültü engelleme ve şeffaf mod diye. Artık bunların üzerine bir de fixed mod yani sabitlenmiş mod ekleyebiliyoruz. Ve bu eklenen modda Spatial Audio'lu müzikleri kullanırken kafamızın sağa sola hareketine göre baz almıyor. Otomatik olarak düz bir ayarda, düz bir gönye üzerinde sabit bir şekilde Spatial Audio deneyimini yaşamamızı sağlıyor. Onun dışında kayıpsız ve Spatial Audio burada HomePod'a geldi. Bu da bir değişiklik. Cüzdanımıza artık Covid aşı kartı eklenebiliyor. Tabii bu Türkiye'de geçerli bir sistem değil. Biliyorsunuz ki benim bir kestirmem vardı. Dinamik duvar kağıdı kestirmesi. Günün belirli saatlerinde duvar kağıdım otomatik olarak belirlediğim albümün içerisindeki görsel içeriklerden değiştiriliyordu. Burada bir değişim var. Kestirmelerde iOS 15'te bu doğru düzgün çalışmıyordu. Artık bu hata giderildi ve doğru düzgün bir şekilde çalışıyor. Çeviri uygulaması içerisine Çince eklendi. İlgili olanlara duyurulur. iPad'e gelen yeni özelliklerden bir tanesi de şu. Artık iPad'lerimizde Live Text özelliğini kullanabiliyoruz. Yani ekranda gördüğü yazıları iPad'imiz kopyalayabiliyor. Şimdi gelelim çözülen hatalara. Aslında baktığımızda iOS 15.0'dan sonra çıkan ilk büyük sürüm olduğu için bu bir hayli bizim için önemli. Araç takımları ilk güncelleme yaptığımızda açılmıyordu ve yüklenmiyordu. Bu konuda bir geliştirme mevcut. Apple burada çözdük diyor ama bu duruma göre değişen bir konu tabii ki. Ben bununla ilgili bir problem görmedim. Hava durumuna girdiğimiz zaman buradaki ekranlar ve ayarlar arka planıyla uyuşmuyordu ve bazen doğru dereceleri göstermiyordu. Bu konuda çeşitli değişikliklerimiz var. Çok büyük bir problem vardı bence. Biz YouTube'dan video izlerken ya da herhangi bir içeriği dinlerken ekranı yan tuştan kapattığımızda dinlediğimiz içerik duruyordu. Fakat bu problem genelde beta sürümleri üzerinden vardı. Normalde çok fazla olmuyordu ama bu güncellemeyle birlikte bu da çözüldü. Benim bütün cihazlarımda da bu problem aynı şekilde çözüldü. Yine bahsetmek istediğim noktalardan bir tanesi yeni telefonlardan biriyle ilgili nispeten iPhone 12'lerle. Biliyorsunuz ki ayarlardan pil kısmına girdiğimizde burada pil sağlığıyla ilgili çeşitli verileri görmemiz mümkün. Pil sağlığım şu anda benim %100 ama zaman geçtikçe bu pil sağlığı düşüyor. Pil sağlığının ne kadar ve nasıl düştüğünü, normalinin ne olduğunu öğrenmek isterseniz de yine yukarıdaki videolardan bunlara bakabilirsiniz. Ama iPhone 12'ler için de doğru bir maksimum kapasite hesaplanabilmesi için bir kalibrasyon süreci başlatıldı. Dolayısıyla iPhone 12'nizde burada üst kısımda eğer size batarya kalibrasyonu tarzında bir şey yazıyorsa paniklemeyin. Bu iPhone'larımızın yaptığı normal bir durum. Sizlere daha efektif bir şekilde içerikleri gösterebilmek için. AirPod ve HomePod arasında geçişler yaparken de Türkiye'de ne kadar kullanıma kapalı olsa da problemler yaşanıyordu ve bu problemin de çözülmediğini biliyoruz. Şimdi Geekbench ile ilgili performansa gelecek olursak hemen bir kağıt üzerine bakalım. Tabii ben iPhone 13'te daha önce Geekbench bakmamıştım. Dolayısıyla çok bir yorum yapamayacağım size ama 1721'e 4542 olmak üzere single core ve multi core skorlarımız mevcut. İkisi de gayet iyi skorlar. Aynı şekilde bir öncekine gidiyorum, Compute'a geliyorum. Compute'umuzda 10.651'lik bir skor. Bu aslında baktığımızda gayet yeterli ve gayet iyi bir performans olmakla birlikte iOS 15.1'in çok stabil olmamasını hesaba kattığımız zaman 15.1'deki performans her türlü daha iyi olacaktır. Batarya kısmına gelecek olursak iPhone 13'lerde ve 12'lerde geliştirme olduğuyla ilgili yazılar okuyorum. Ancak benim 11 Pro Max'imde bana kalırsa 15.1 sürümünde batarya açısından kesinlikle düşüşler vardı. Son sürümlere doğru, bu çıkan orijinal sürüme doğru birazcık daha kendini toparladı. Ama bataryada günün sonunda telefonunuzun batarya sıkıntısı varsa bu güncelleme belki de çok faydalı olmayabilir. Genel performans olarak iOS 15'te bulunan bir sürü ıvır zıvır problemin önüne geçtiğini biliyoruz ve bize çok akışkan ve sağlam bir performans verdiğini de biliyoruz. Yani bu güncelleme için performans ve batarya sizin için bir dert olmasın. Ama şunu da unutmayın ki iOS 15 hala ilk baştaki sürümlerinden bir tanesinde. iOS 15.2'nin güncellemesi geçtiğimiz günlerde yine çıktı. Bunun videosunu da şu anda hazırlıyorum. Ama bu güncellemenin kendisinin çıkması için daha bir hayli vaktimiz var. Şu anda biz 28 Ekim'deyiz ve benim tahminim Aralık başı gibi 15.2'nin kendisini görebiliriz diye düşünüyorum. Devamı için de herhangi bir şey söylemek mümkün değil. Şimdi iOS 15'in bu güncellemesini kimler yapmalı diyecek olursanız, hali hazırda iOS 15 kullanan herkes muhakkak bu güncellemeyi yapsın, bu bir. Eğer ki farklı bir sürüm kullanıyorsanız, iOS 14'teyseniz, iOS 13'teyseniz, eski bir cihazınız varsa ve iOS 15 alıyorsa o zaman bu güncellemeyi yapmak için bence hala erken ama geçtiğimiz günlerdeki sürümlerden daha iyi bir pozisyonda. Yani yine çok stabil, çok iyi bir batarya, çok iyi bir performans göreceğinizi düşünmüyorum ben iPhone 12'niz veya 13'ünüz yoksa. Bence hala beklenebilir ama artık ben çok merak ediyorum. Ufaktan da feragat edebilirim bataryadan ve performanstan derseniz de isteyen herkes bu güncellemeyi yapabilir. Sonuçta büyük sürümlerden bir tanesi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Geçtiğimiz günlerde de söylediğim gibi güncellemeleri incelemem biraz vakit aldığı için kusura bakmayın. Bundan sonraki güncelleme zamanında sizlere anında bilgi veren bir videoyu da yayınlayacağım. Bunu kaçırmak istemiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.